Dobra T V olarak Bursa Kestel'de meydana gelen sel felaketinden sonra köylüler önce gelen Toler Medya isimli YouTube kanalına röportaj verdi. Buyurun hep birlikte röportajdan kesitleri izleyelim.
Ben de bir yetkiliysem, ben de görevim üzere. Bu devlet bunu yapmıyorsa ben e, bu partinin bir mensubu olmaktan şahsi cebimden öderim ben bunu. Yazık günah ya.
Bu röportajdan sonra ise yapılan haber birçok ulusal medyada geniş yer buldu.
Felaketi yaşayan mahalleliye bin beş yüz lirayı bulan faturalar kesildi.
Geniş yer bulan bu haber bazı kesimleri tedirgin etmiş olsa ki Kestel Online isimli YouTube kanalını devreye sokmuşlar.
Bir traktör sekiz yüz seksen beş bin lira. Altı mı aldılar?
Buyurun bir de Kestel Online kanalından olayı izleyelim.
Çektiler. Kurtarıcı. Zaten
Dudaklı köyünde yaşanan sel felaketi sonrasında araçları çekilen vatandaşlara gelen faturalar devlet kurumları tarafından ödendi. Sosyal medya üzerinden yapılan manipülasyonlar sonucunda Dudaklı köyü sakinleri bir kez daha mağdur oldu.
Kestel Online kanalında görmüş olduğunuz üzere bir önceki kanalda konuşan şahıs konuşmalarını hatırlayın. Hatta hatırlamakla kalmayın. Buyurun beraber izleyelim.
Yoktu abi. Ahtapot çekici geldi sadece. Biz yanındayız zaten. Bizim ev gitti o an telaşla anlayamadık biz ne olduğunu. Evet. Jandarma gönderdi deyince otomatikman biz şey yaptık yani.
Evet.
Rapor tutulacak. Rapor tutulacak dedi. Biz o şekilde dendi. Otoparkta jandarma rapor tutulacak dedi. E, devlet olunca işin içinde biz bir şey yapmadık.
Evet, siz de çektirdiniz. Sonra ne oldu?
Biz ha, sonra ne oldu? Dediler ki araçları alabilirsiniz. Dün aradılar herhalde. Dün evet. Bir gittik. bin yedi yüz lira ne kadar dedim?
bin yedi yüz lira dedik işte.
Bizim telefonlarımız daha gitti bak.
Evet, burada görünüyor zaten.
Bu köyde en, en ağır hasarlı ev bizim. Ayakkabılar, telefonlar hepsi gitti. Babamın emekli maaşını çekti, onu yatırdı. İşte bak ne yapalım şimdi, ne yiyeceğiz, şimdi ne içeceğiz? Ev gitti zaten komple. Evet. İki araç orada.
Siz e...
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Şimdi aynı şahıs Kestel Online'da konuşuyor. Onu da izleyelim.
Manipüle edilmiş. Biz o şekilde bir şey demedik. Yani bu yanlış anlaşılma tamamen. O an o parayı vermen gerekiyor. Doğru mu? Zaten eşyalarımız gitti. E dedim ben babam maaşını çekti oraya yatırdım. Bunda bu. Başka bir sorun yok. Devlet yardım bile yatırdı bize yani.
Ben işime bakıyorum zaten. İşimi de gayet iyi biliyorum. Sana da görevini hatırlatıyorum, görevini.
devletin aldığını zannettiniz. Araçlar devletin çektiğini zannettiniz.
Bize öyle, bize öyle den jandarma rapor tutulacak dendi. Ayarlandı hepsi dendi çekici arkadaş. Evet. Telefonunu filan verdi. Yolladık biz. Zaten bugün dün çıktı olay meydana. Araçlar dedi çekeceğiz dedi tamircisi nereyse. Evet. Bir gitti babam şok.
Aracınız şu anda nerede?
Tamirciye çektirdik bir tanesini.
Tamirciye çektiniz.
Ha, traktörü de servise bıraktık.
Evet. Ve bin yedi yüz lira para ödediniz.
Evet, bin yedi yüz lira.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin.
Orayı aldıktan sonra ama otoparkın yaptığı yanlış burada.
Tabii ki makaslanmış, o şekilde konuşmadım ben. Devamı yok zaten yani bunun. E devamı da var desin işte arkadaşlar çalıştı falan, onlar niye gözükmüyor? Sadece o alacağını almış oradan. Bu medyaya farklı yansımış. Zaten medyada klavye şeyi çok fazla var yani, canavar öyle diyeyim ben size. Yoksa herhangi bir sorunumuz yok. Allah razı olsun hepsine.
Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum.
Sizce bu dönüşün, bu pişmanlığın sebebi ne olabilir? Gözdağı mı verildi? Korkutuldu mu yoksa başka şeyler mi? Emin olun biz de sizin gibi merak ediyoruz. Hadi yorumlarda bunları tartışalım. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Şimdi gelecek arkadaşlar daha var. Birisi daha var, sekiz yüz elli geliyorlar yani.
Geçmiş olsun. Evet, ben onlarla da konuşacağım. Şimdi ben az önce bir aracım var. Dudaklı köyünde kaldım dedim. yüz elli liraya çekeriz dedi. Ee, sel felaketinde acaba neden bu kadar yüksek fiyat olmuş?
Abi zaten zoruma giden o. Şu an biz bu düştüysek diye mi böyle oluyor?
Ben ben de bunu da çözmeye çalışacağız.
Düştüysek diye böyle oluyorsa demek ki böyle olmaz yani. Bu yanlış. Ya bize şimdi yardım, bize ne zaman yardım edecekler? Biz zaten kafa o an yerinde değil. Videoları görseniz evimizin hali çok kötü yani.
Yok, biz de buradaydık.
Aynen.
Edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Vallahi ki anlattıklarım baştan aşağıya. yirmi beş dakika başkan konuşuyor, bir saat sen
Hanımefendi kalkmayın.
Zaten o çalışanlar adamlar ona göre giderini yapıyor. Belki de onlar olmasa daha da kötü durumda olacaktık. Öyle diyeyim yani size. Başka bir sorunumuz yok yani şu an. İşte eşyalarımız hepsi yazıldı. Evin, eşyan, ayakkabına kadar daha ne yapsınlar yani. Devlet her zaman yanımızdaydı. Bakanlardan Allah razı olsun hepsinden. Yemeklerimizi verdiler. Yatağımıza, çarşafımıza kadar daha ne yapsınlar?
Evet, şahit.
Araçların çekilme videoları da var zaten elimde. Yani abi vinç falan gelmedi. Normal ahtapot geldi. Güzel, hatta camla, camlarını da kırdı.
Videoya bakabilir miyiz? Araç çekilme videosuna da bakın.
Traktör evin altındaydı. Traktörle çekerek çıkardık başka traktörle.
Başka traktörle çektiniz, yüklediniz.
Ha, çektik şeye yüklendi.
Evet, yüklediniz.
Evet.
Nerede vinç mi olan yok ya.
Şu işte abi.
Evet. Aracın üstüne yüklenip gidiyor.
Yani vinç değil bu, ahtapot bu yani.
Evet.
Vinç koydu bu götürdü, bu kadar yani bundan.
Yükleniyor. Zaten e, merkezde vardı ahtapotlar, evet.
Evet. Tamam o an zor koşulda geldi arkadaş işini yaptı ama biz bu, bu denli olacağını bilmiyorduk yani. bin yedi yüz lira ne demek abi?
Siz de, siz de çağırmadınız zaten.
Yok, jandarmayla organize dedi. Zaten yol açması gerekiyordu. Bir şekilde yolun açılması lazım.
Evet.
Bizim bu o topluluktaydı bizim araçlar, en tepedeydi.
Evet.
Biz de halledeceğiz dedi, numarasını verdi. Jandarma dedi ilgileniyor dedi bu işte dedi. Rapor tutulacak dedi, gitti.
Ya biz geldiğimizde belediyenin vinçleri zannettik zaten.
E, tabii, tabii ki canım.
Biz öyle zannettik.
Biz, biz o şekilde zannettik zaten biz.
Yani e, yani biz e,
Hatta ben traktör için normal kendi şeyimi arayacaktım, kurtarıcımı. Dedi gerek yok, jandarma dedi gönderdi biz dedi. Traktörü de onlar götürdü.
evet.
Ya.
Bu parayı da sizden aldılar.
Aldı. Zaten maaşı var, o da gitti yani.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Tamamen gitti.
Geçmiş olsun. Maaşta
Ortaya çıkan bir isim var.
Ya delikanlıysan çık ortaya. Gizli olarak niçin kalkıp da bu şekilde bunu yapıyor? Ama sende yürek varsa, sende delikanlılık varsa böyle kod adıyla, mod adıyla ortaya çıkma.
Diyorum ya işte belediyede, kaymakamlık, onlarda hiçbir sorunumuz yok. Sadece o an bir otoparkta bir sorun yaşadık. Geri kalan Allah razı olsun hepsinden. Bütün belediyeler, Bursa'da ne kadar belediye varsa hepsi buradaydı. İşte AFAD olsun, bütün yardım kurumları hepsi buradaydı. Hiçbir şekilde Kızılay olsun mesela. Yemeğimize Allah razı olsun. Sabah, öğlen, akşam hiç bırakmadılar bizi. Çalışanların sayısını ben sayamam yani, öyle söyleyeyim. iki bin üç bin kişi çalıştı burada. Yani o burada yaşayan bir yer. Onu öyle uzaktan atmayla tutmayla olmuyor bu işler. Yok işte yol yapılmış da yoldan dolayı öyle bir şey yok. Bu Allah'tan gelen bir şey. Geldi başımıza, öyle diyeyim. Yani cep telefonumuzu dahi alamadık. Kimse bunu manipüle etmesin yani, söyleyeyim. Buraya ancak girip yaşaması lazım onun. O yolla bilmem neyle hiçbir ilgisi yok.
Sizin sesiniz ne zaman çıkacak diyorum. Oturacağız, yemekleri yiyeceğiz, sohbetleri yapacağız, e ondan sonra dağılacağız. Bunun ne anlamı var?
Şimdi e, mağduriyet, o felaket esnasında eşiyle, çiliğiyle, çocuğuyla uğraşacağına uğraşmak durumunda olduğu için aracını görmez halde insanlar. Yani oraya kimin nasıl götürdüğünü onu mu takip edecek insanlar?
Şimdi
Biz basın
Yani bu
arkadaşlar,
mensubu olarak da yani bunun
bir bu, bu böyle oldu diye bu faturalar yazık günah, vicdan var ya, Allah var ya.
yani bu iade edilebilirse çok iyi olur bence vatandaş.
Kesinlikle iadesi, neyin iadesi? Bunun bu, bu insanlardan alınmaması lazım. Ben burada yetkilileri hakikaten ben de bir yetkiliysem ben de görevim üzere. Bu devlet bunu yapmıyorsa ben e, bu partinin bir mensubu olmaktan şahsi cebimden öderim ben bunu. Yazık günah ya. Yazık günah hakikaten, bakın işte ilçe başkanımız burada. Ben burada bütün yetkilileri göreve davet ediyorum. Hakikaten olmaz. Ben özellikle Otoparkçı Odası Başkanı Onur Özdemir'i yönetimiyle beraber lütfen bölgeye gelip bu yanlış düzeltmelerini talep ediyorum.
Şimdi beyefendi zaten maddi durum yerinde demiş amcamın emekli maaşını bugün çektim diyor.
Evet.
Emekli maaşını gel amca.
İbrahim Bey buyurun. Emekli Gelin siz de gelin böyle, gelin siz.
Şöyle emekli maaşımı bugün çektim diyor, yatırdım diyor.
Görüştünüz mü? Tamam, tamam.
Yatırdım diyor. Yani bir bin yedi yüz elli lira civarında bir para
Konuştum ben abi.
Yazık günah ya.
yatırmış. Yani
bin yedi
Yazık günah ya.
gerçek bin yedi yüz lira, bin yedi yüz lira yatırmış.
yüz, bin yedi yüz.
Evet, bin yedi yüz lira.
Yazık günah ya.
bin yedi yüz lira yatırdık abi.
Evet, biz e,
Daha var, kaç arkadaş getirdi faturaları hep. Sadece
Daha da var. Evet.
Sayın Başkan, yani durum bu
ikimiz değil yani.
biz kesinlikle
köyde.
Daha çok kişi var.
burada olayın, yaşanan bu vahim olayın en başından bu yana burada insanlarımızın, halkımızın yanındayız.
Karşımda komşunun dört arabası var, dördü de gidiyor.
Her türlü sorunlarıyla yakından birebir alakadar olmaya çalışıyoruz. Bu olayı da buraya geldiğimizde, ziyaret amaçlı tekrar geldiğimizde sizinle beraber de tesadüf etti, iyi oldu. Görmüş olduk, yerinde görmüş olduk. Bu sorunun giderilebilmesi adına bu an itibariyle zaten girişimlerimizde bulunduk. Ee, daha ciddiyetle üzerinde durarak inşallah vatandaşımızın bu çekici anlamında yaşadığı mağduriyeti gidermeye çalışacağız.
İnşallah. Evet değerli izleyicilerimiz, biz de bugün bu haberi yaptık ama bu haberin ardından unutmayacağız. Olayı takip edeceğiz. Değerli başkanlara da ulaşacağız. Değerli e, mahalle, köy sakinlerine de ulaşacağız. Bu olayın takipçi olacağız. Değerli izleyicilerimiz, şimdi e, bir arkadaşımız yine makbuzla geldi. yedi yüz sekiz lira ödemişler.
Evet, yedi yüz sekiz lira ödemişler. altı yüz kırk dokuz lira ödemişler. İkisi de aynı gün mü çekildi?
Aynen.
Evet. Şimdi bu aracınız ne, ne markaydı?
Biri Hyundai H yüz, biri de Kartal.
Evet. Evet. Kartal. İkisini de yüklediler.
Aynen.
Toplamda ne yaptınız? Ne kadar ödediniz? Yaklaşık bin dört yüz lira para ödemişsiniz.
Aynen.
Yaklaşık.
Aynen abi. Yoklukta bunları öğrettiler bize işte.
Evet.
Birkaç gün daha duraydı alamazdık arabaları.
Evet. Peki bunu alırken siz mi çağırdınız?
Öyle.
Bunlar
Yok, biz çağırmadık, jandarma çağırmış. Jandarma jandarma çağırmış, jandarma işini de götürmüşler. Bize öyle dedi. Bize öyle dedi bu işe çeken adam.
Ha, jandarma çağırmış.
Aynen, jandarma çağırmış. Her, her köydeki arabaları çektiler, götürdüler işte. Ondan sonra makbuz karşılığı pa- para vermeyeceğiniz dedi devlet. Şimdi parayla aldık yani arabalarımızı.
Anladım. Geçmiş olsun beyefendi.
Sağ olun.
Evet Sayın Başkan, e, siz de köye geçmiş olsuna gelmişsiniz tekrar.
Evet, evet.
E, biz biraz önce bir e, fatura e, araçları çekmişler, fatura kesmişler ve bu faturayı halk ödemiş. Bunu gördük, siz de gördünüz galiba. Bu konuda bir
Doğrudur, doğrudur. Vatandaşımız kendilerine kesilen çekici ücretlerinin olduğu faturaları bize beyan ettiler, gösterdiler.
açıklama yapar mısınız?
E, görünüş itibariyle yüksek meblağlarda faturalara çıkmış. Bu konuyla alakalı biz Otoparkçılar Odası Başkanımızla birebir burada sizin de yanınızda görüştük.
Evet, evet.
Kendisi konuyu değerlendirecek, neticeden bize bilgi verecek. Aynı zamanda gelip burada birebir yerinde inceleyerek bu fiyatların normal olup olmadığını, eğer varsa fahiş bir fiyat, bunların tekrar iade edilmesi yönünde bir çalışması olacak kendisinin.
Şimdi Sayın Başkan, şöyle dikkatimi çeken, aynı firma gelmiş. Burada başka firma yokmuş. Bizi jandarma gönder demişler, almışlar.
Evet.
Burada sizce de bir farklı bir durum yok mu? Ben öyle hissediyorum yani. Çünkü ben e, aynı firma, aynı faturalar, e, jandarma çağırdı diyor. Biz burada haber yaptığımızda e, devlet yetkililerinin, büyükşehirin veya işte e, vinçlerin olduğunu, işte çekicileri devletin getirdiğini zannettik.
Evet.
Biz de haberci olarak.
Hı hı.
Burada bir tezat var yani. Ben de anlayamadım.
Şimdi olayın e, kurtarma anlamında aciliyetinden dolayı tabii ki özel otoparklar, özel çekiciler işin içine girdiler.
Evet.
E, faturalarda benim gördüğüm kadarıyla vinç marifetiyle araçların kaldırıldığı yazıyor. Normal çekici ücretleri kapsamında faturalar yüksek görünüyor.
Evet.
Ama vinç marifetiyle kaldırıldıysa o farklı bir ücretlendirme e, yöntemiyle gelişmiş olabilir.
Evet.
Bunu dediğim gibi e, oda başkanımızla birebir görüştük. Kendisi bu gelişmeleri yerinde otoparklarda ve de gelip burada inceleyecek. Eğer bir yanlışlık varsa bu yanlışlık en kısa zamanda giderilecek.
Ee, Büyükşehir Meclis Üyemiz Ahmet Eraslan'la
Evet.
Evet.
aynı şekilde beraber görüştük.
Ahmet Bey, e, şimdi hani e, dinlediniz, halkı dinlediniz.
Evet. Evet. Evet.
E, biz hayretler içindeyiz.
Evet.
Bu ücretleri neden halktan aldılar? Bunu da hayretler içindeyiz.
Evet.
Yani bu konuda evet.
Yaklaşık bir hafta önce felaketin yaşandığı <clears throat> noktadayız. Tam merkezi burası.
Evet.
Dudaklı başta olmak üzere e, Narlıdere Bey e, ilçemizin e, birçok noktasında e, afetten zararlanan, zarar gören vatandaşlarımız, can kaybıyla sonuçlanan, ölümle sonuçlanan e, vakalar vuku etti. Artı bilindiğiniz üzere tarım arazilerinde önemli bir e, kayıp, e, bir zarar söz konusu.